Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı bakımı yapacağım arkadaşlar. Yorumlayacağım inşallah. Sevgili dostlarım beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepiniz ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım özel bakımlarımda başladı. WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 Evet sevgili arkadaşlar Şöyle bırakayım Evet şöyle Neyse haliniz O çıksın falınız Şöyle bir göstermek istiyorum Artık güneş ışığından Şöyle tutayım ne kadar olursa Evet Sevgili dostlar Burada ilk gördüğüm arkadaşlar Bir haber Bekliyorsunuz yani gözleriniz yolda resmen böyle e, bir haber bekliyorsunuz ama bu haberiniz böyle sanki yola çıkmış geldi gelecek gibi diyebilirim. E, bir de e, arkada arkaya doğru bir bakışınız var, e, diplere yani geçmişe doğru bir bakışınız var sevgili dostlarım. Arkaya doğru bir bakış. E, bilmiyorum bir özlem yani. Yani geçmişe özlem duyduğunuz bir şey var. Özlediğiniz. Çünkü arkaya baktığınıza göre hem üzüldüğünüz hem özlediğiniz diyebilirim. Evet burada sanki böyle üzerinizde aşırı bir baskı hissediyorsunuz. Sanki böyle bir güçsüz kalmış gibisiniz. Yani yorgun, üzgün, baskılanmış anladın mı? Yani sanki böyle... Ee, bu yorgunluk senin gücünü azaltmış. Anladın mı? Bezdirmiş. Yani uğraşmışsın, uğraşmışsın, uğraşmışsın ama sanki artık böyle yorulmuşsun yani. Uğraştıklarından yorulmuş olabilirsin. Bir çok, bir çok sebep olabilir buna. Ee, sanki böyle ım, ardından böyle gelen stres, gözyaşı gibi görüyorum. Yani böyle bir baskı var üstünde. İnşallah böyle ee, bu senin bazı kararlar almana sebep olacak. Yani böyle hayatında önemli kararların zamanı gelmiş gibi ya da o karar aşamasına gelmiş gibisiniz diyebilirim. Ama sanki biraz daha beklemem mi gerekiyor acaba? Çünkü sanki zihnin mi yorgun, aklın yorgun, bedenin yorgun, belki gideceğin yol için, belki aşk için, belki halin için ee, bence Biraz sabretmelisin Yani şu anda çünkü o kadar yorgunsun ki yanlış karar verebilirsin Yani buna dikkat etmen gerekiyor Ama şöyle söyleyeyim Bu kararı verdikten sonra Önün yolun o kadar açılacak ki Bu aklın yorgunu, vücudun yorgunu, ruhunun yorgunluğu Sanki geçecek, sana iyi gelecek ama Doğru zamanda vermen gerekiyor bu kararı Evet e, sevgili dostlarım burada iki kişi baş başa vermiş bir şey konuşacaksınız. Bu bir yeni anlaşma olabilir, yeni bir görüşme olabilir. E, yani burada baş başa vermiş iki kişi belki bir barışma da olabilir. Ya da bir konunun artık sonlanması e, gerekiyordur sevgili dostlarım. Yani burada baş başa verip bir işi çözeceksiniz. Evet dostlarım burada e, peş peşe yukarıya doğru böyle 3-4 tane balık var. Sanki böyle peş peşe gelecek nasibin, peş peşe gelecek fırsatın. E, yani burada sanki böyle bu kısmetini uzun süredir beklemişsin gibi diyebilirim. Yani ama bu beklediğin e, uzun süredir beklediği şey böyle peş peşe gelecek. Kısmetlerin arka arkaya akacak diyebilirim. Yani artık hayatını boş vermişlikle de değil, bereketini, rızkını, anladınız mı? Geleni, gideni, artık böyle bir plan, bir proje ama bu bereket sana çok iyi gelecek. Yani daha önceki sıkıntılar olmuş, maddi, manevi ama artık güzel nasipler, güzel kısmetler, eline geçen fırsatı çok çok iyi değerlendireceksiniz. Evet sevgili dostlarım, burada bir evrak başvuruyla ilgili böyle bir ön açılmaya başlamış yani e, yani böyle e, hafif böyle uzun boylu anladınız mı biraz toplu ama böyle buğday tenli bir erkek yani böyle e, kaşı belirgin e, bu evrakla kağıtla ilgili de sanki bu erkekten bir destek alacaksın yani e, burada m, bir A harfi bir B harfi e, yansımış sanki bu insanın vesilesiyle e, bilmiyorum bir yardımıyla bu evrak kağıt işleri çözülecek sanki bu size çok iyi gelecek enerjiniz yükselecek yani maddiyatla ilgili hala e, yani bir sıkıntı varsa yani parayla ilgili ev, ocak, cebin, cüzdan sanki böyle bir sıkıntı, bir hane darlığı var gibi ama yani bu hanenin içinde olan maddi sıkıntı sanki böyle bir e, rahatlayacak ama böyle sanki eşler arası bile bir stres bir sıkıntı, bir e, yani bir stres yapmış diyebilirim. Yani bu maddi olay bu hanenin içinde bunaltmış. Bunaltmış artık sevgili dostlarım. Yani artık almışsınız diyebilirim. Yani belki geçim zorluğu, belki borç, belki harç bilmiyorum. Eşler arasında bile gerginliğe sebep olmuş. Sanki bir yere gitmek istiyorsunuz, gidemiyorsunuz, istediğiniz bir şey almak istiyorsunuz bilemiyorum ama sanki böyle eve gelen insanlara karşı bile böyle sanki böyle bir enerjiniz düşüyor. Anladınız mı? Hani içinde huzur olmadığı için gelen aile büyüklerine ya da gelen aile yakınlarına karşı bile böyle bir mod düşük. Sizin farkınızdalar. Bunu söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım bak burada 3 ve 5 bir arada çıkmış arkadaşlar. Yani bu üçlü ve beşli vakitte ee, bir çok güzel bir maddi manevi rahatlayacağınız. Belki bu sizin ım, gideceğiniz bir caddenin belki kendi halinizin kapı numaraları bile olabilir. Ama burada çok güzel bir rahatlama olacak. Yani bu para, evrak, taşınma anladınız mı? Yani böyle gündeminizde olan şeyler çok hızlı bir şekilde devam edecek arkadaşlar. Böyle bereketli bir şekilde devam edecek. Yani Evet dostlarım burada horoz gibi sanki birinin başına sürekli böyle öten birisi var. Yani vakitli ötüyor, vakitsiz ötüyor. Sürekli konuşan öten birisi var sevgili dostlarım. Yani horoz gibi sürekli böyle sanki o onun sesini duyduğunuzda ya da yani bir çığlık gibi geliyor sana. Artık o sesi duymak istemiyorsun, onu görmek istemiyorsun gibi anladın mı? Sürekli tepende olabilir yani sürekli tepende olan bir ses var artık seni bunaltmış yorulmuş diyebilirim ee, dostlarım burada bir şeyi böyle sanki bir kovaya bir ip bağlanmış ama peşiniz sana sürüyorsunuz böyle yan durmuş demek ki burada işinizde gücünüzde maddiyatınızda ya da aşkınızda yan giden bir şey var sevgili dostlarım yani ama hemen onun ipi eline almışsın demek ki sen bu işi bir düzeltmek için uğraşacaksın yani burada bir düzenli olacak. Çünkü ip elinde. Yani maddiyatınla ilgili, eşle ilgili, aşkla ilgili, yani işle ilgili. Burada bazı şeyleri düzeltip kova eve dolduracağınıza göre bazı işleri yoluna koyacaksınız sevgili dostlarım. Evet. Böyle büyük bir mağara var arkadaşlar. Sanki ucunda duruyorsun. Sanki böyle karşınızda ya da bunu şöyle düşünün bir insan, bir iş, bir gelecek yani büyük bir mağaranın önündesin ama onun için karanlık mı, aydınlık mı yoksa karşımdaki insan iyi mi, kötü mü benim için ne düşünüyor ya da ben bu işi kabul edersem kazançlı çıkacağım mı böyle bir mağaranın başındasınız yani burada ee, ne olacağını bilemediğiniz yeni bir başlangıç gibi diyebilirsiniz ama mağaranın içinden ışık çıkıyor sevgili dostlarım yani mağaranın içinde böyle dışarı doğru aydınlık var demek ki sen emin olamadığın işin ıı, tanışacağın biri ya da sevdiğin birinin duyguları yani orada bilmediğin bir e, mağara ama aydınlık yani sen böyle bir karanlığa doğru girmeyeceksin sevgili dostlarım yani. Orada bir bir bilinmezliğin aydınlığı var diyebilirim. Evet, burada sevgili dostlarım bir kadın var arkadaşlar ve bunun önünde yani burada Z harfi var, E harfi var, L harfi var. Ve K harf var sevgili. Bir de sevgili arkadaşım İ harf var. Burnun, bu insanın hemen arkasında bir erkek var. Bu insanla böyle bir konuşma olacak. İyi ki konuşmuşum. İyi ki kabul etmişim. Yani ona karşı e, bir tedirginliğim vardı. Bir araya geldik. Bazı şeyleri hallettik. Yani burada güzel şeyler olacak sevgili arkadaşlarım. Yani böyle... E, Sevgili dostlarım bu insanlar bir araya gelecek. Yani burada biraz erkeğin eli arkasında gibi ama belki yaptığı bir şeyden pişman, belki üzgün. Yani ama güzel bir konuşma olacak. Yani bu insanlar bir araya gelecek, bir anlaşma olacak. Belki dertlerini birbirlerine güzel anlatacaklar. Burada belki yanlış anlaşılmaları düzeltecekler birbirlerine karşı. Burada güzel bir konuşma var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım. tam şurada böyle sanki keşke görebilseniz arkadaşlar. İki tane ayrı yol var ama iki ayrı yol sanki bir dağın tepesine çıkıyor gibi. Buradan işinizle, gücünüzle ilgili, aşkınızla ilgili sanki böyle bir yükselme ya da böyle bir nasibiniz, bir kısmetiniz var. Sanki biri bitiyor, öbürü başlıyor gibi. Yani ama zirveye doğru çıkab çıkıyorsunuz. Yani böyle... Bu hayırlı güzel bir olay. İyi ki oldu, iyi ki yapmışım, iyi ki gitmişim, iyi ki dinlemişim dediğiniz bir ol, bir olay olacak sevgili dostlarım. Yani bir dağ tepesine doğru böyle ikili ardı yol çıkıyor ama yani biri bitiyor sanki biri başlıyor gibi. Ya da iki tane ayrı güzel mutluluk olsun sevgili dostlarım. Evet şimdi tabağımıza bakıyorum sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım şöyle gösteriyorum. Evet sevgili dostlarım burada e, öyle bir şey görüyorum ki sanki böyle burada bir güç, bir kuvvet, bir destek istiyorsun. Senin yanında olan birisini istiyorsun. Yani burada önünü yolunu görmek istiyorsun. Karşındaki insanın tavrını, tarzını bilmek istiyorsun diyebilirim. Yani böyle... Ee, sanki içinde böyle bir bunalmışlık e, yani sanki böyle bir beslese daralma olmuş gibi yani arkanda daha istiyorsun yani bu kadın erkek diye bakmıyorum sevgili dostlarım ama karşımdaki insana güvenmek istiyorsun güveni istiyorsun yani burada sürekli tam bir iyi noktaya geliyorsunuz sonra tekrardan sıkıntılar başlıyor yani. Bir iniş bir çıkış, bir iniş bir çıkış sürekli. Yani böyle sanki her şeyin sorumluluğu senin üstüne. Geçmişten gelen sorumluluk da üstünde gibi. Ama sanki geçmişten gelen sorumluluk yetmiyor gibi e, yeni bir sorumluluk da almışsın sanki. Yani kendine soruyorsun niye bu kadar uğraşıyorum, niye hep ben uğraşıyorum diye. Yani burada e, ee, iyi niyetli olduğum için mi? Yani benim için söylenenleri de duyuyorum. Benim için konuşulanları da duyuyorum. Yanındaki insanın vefasızlığını da duyuyorum. Niye bu kadar uğraşıyorum? Dediğim böyle bir silkilmen bir Böyle silkileceksin yani böyle. Anladın mı? Ne varsa üstünden sirkeleyip atacaksın diyebilirim. Evet sevgili dostlarım. Burada böyle yukarıya doğru böyle laflar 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 var sevgili dostlarım. Yani burada sürekli böyle ee, konuşulma, laf çok fazla. Evet arkadaşlarım yani burada böyle ikiye bir ikiye bölünmüşlük var. Üstünde böyle kötü bir enerji var. Yani birisi böyle gelse de duramaz. Ee, yani böyle sanki e, geliyor gidiyor, geliyor gidiyor sürekli sizin yanınızda duramıyor sevgili arkadaşım. Aynı ortama giriyor bir gün, iki gün e, bu şekilde ama yani e, senin yanına geldiğinde belki bir saat iki saati ya daha sonrasında e, yok yani durmuyor, Biri çağırdı zaman gider ya da, bir bahane uydurur gider ya da bir gün kalır iki gün kalır bir şiddetli kavga olur hiç yoktan yere gider yani burada ağır bir enerji var sevgili dostlarım yani sizi bir arada tutmak istemeyen insanlar var diyebilirim insan insanlar değil insan evet burada böyle kalbinde yüreğinde bir kabarma olmuş yani bir şeyi artık tahammül edemiyorsun böyle bir kabarma olmuş yani bu bir bıkkınlık bir artık e, ee, çolukla, çocukla, eşle, işle anladın mı? Bir bıkkınlık, bir bıkkınlık gelmiş artık. Böyle yüreğin kabarmış, böyle bir kaya gibi, taş gibi yüreğine oturmuş artık. Yani bir bıkkınlık vermiş diyebilirim size sevgili arkadaşım. Evet, burada böyle beklediğin böyle maddiyatla ilgili, parayla ilgili böyle yukarıdan böyle bir kapısı açılıyor. İnşallah güzel bir maddiyatla ilgili, işle ilgili kapılarınız açılacak. Evet dostlarım, ee, sevgili arkadaşlarım, burada gerçekten böyle bir karmaşa var. Bir bayan elinden kaybetmemek için çok mücadele ediyor. Genç, genç bir, çok böyle yaşlı değil. Yani 35 ile böyle 45 yaş arası diyebilirim. Elinde tutmak için her şeyi yapıyor sevgili dostlarım. Yani bu sizin... E, elinizde olanı elinizde bırakmak istemiyor yani buradaki enerjiler çok fazla dönüyor sevgili dostlarım yani anlamanız için hani her şeyi hmm, o kadar da detay veremiyorum ama yani böyle bu elinde tutmak için çok çabalıyor çok uğraşıyor diyebilirim yani bilemiyorum ama yani böyle biraz böyle başınızda enerjiler dönüyor hakkınız hayırlısı olsun ne diyeyim Evet sevgili dostlarım beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.